Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bu videoda Nuran Hanım'ın itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Merhabalar, ben Nuran. Normalde kapalı bir kadınım ama hep böyle değildim. Gençken bayağı hareketli bir aşk hayatım vardı. Açık seçik giyinen deli dolu bir genç kızdım. Vücudum çok dikkat çekiciydi. Güzellerin şansı olmaz, benim de başıma on dokuz yaşına girdiğim gün çok kötü bir olay geldi. Size bu olayı anlatmak istiyorum. O gün doğum günü telaşındaydım. Sabah annem işe giderken kapıcıya alışveriş listesini verdim. Alıp getirecek, sen de evi derle topla dedi ve işe gitti. Heyecanla hazırlıklara başladım. Evi bir güzel temizledim. Balonları şişirdim. Derken öğlen on bir gibi kapı çaldı. Açtım, gelen kapıcı Veli'ydi. Evde senden başka kimse var mı dedi. Yok, neden ki dedim. Hiç aidatı alacaktım da ondan dedi. Eli kolu poşetlerle doluydu. Veli abi sana zahmet elindekileri mutfağa götür dedim. İçeri girdi, elindekileri mutfaktaki masaya bıraktı. Su ikram ettim, içti. Sonra onu uğurlamak için kapıya doğru yürürken arkamdan gelip eliyle ağzımı kapattı. Çırpınmaya başladım ama çok güçlüydü. Beni kucaklayıp odaya götürdü. Elinden kurtulduğum bir anda delirdin mi sen, ne yapmaya çalışıyorsun diye bağırdım. He lan delirdim var mı dedi. Gerçekten adamın gözü dönmüştü. İmdat, yardım edin diye bağırmaya başladım. Hayvan herif bana bir tokat attı, bayılır gibi oldum. Hiç gücüm kalmamıştı. Kapıcı istediğini almaya başladı. Meğer aylardır peşimdeymiş. Ne yapıyorsam, nereye gidiyorsam, kimlerle görüşüyorsam hep fotoğraflarımı çekmiş. Flörtöz bir kız olduğum için gittiğim mekanlarda erkeklerle öpüşürken fotoğraflarım vardı elinde. Çıkartıp hepsini önüme attı. Bir kişiye bile olanları anlatırsan senin nasıl bir kız olduğunu herkes öğrenir dedi. Ağzımı açabilir miyim bir daha? Hiç kimseye tek bir kelime etmedim. Suskunluğum kapıcı Veli için fırsat oldu. O günden sonra beni nerede yakalasa istediğini aldı. Bu durum üç yıl sonra babamın tayini başka şehre çıkıncaya kadar devam etti. Yıllar sonra kapıcı Veli'nin trafik kazasında öldüğünü öğrendim. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Neyse, yine de Allah rahmet etsin diyorum. İtirafımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Nuran. Evet arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.